Herkes sorumluluğu, yükümlülüğü altında bunu neticelendirmeli.
Hasan Hocam'ı bir dinleyelim çünkü biraz hızlı tamamlayacağız bu turu. Çünkü Gül Hanım'a sormak istediklerimiz var bugün açıklananlar üzerinden. Hasan Hocam buyurun.
Şimdi ben bu belgeler üzerine teknik tartışmalar, bunlar zaten çok yapıldı. Bunlara hiç girmek istemiyorum. Ama çok net, mevzuatımız çok açık burada. Getirdim de turizm, yatırım, işletme ve kuruluşlarının denetimi hakkında yönetmelik var. Bütün otellerin aslında, bütün turizm yatırımcıların, işletmelerin nasıl, kim tarafından denetleneceği, denetlemede hangi esaslara başvurulacağı bu yönetmelikte yazıyor.
Evet.
Çok net bir biçimde bakanlığı bu konuda görevli ve yetkili kılıyor. Elbette ki teknik bilirkişi raporu ortaya çıktığında bakanlığın bu görevi ne şekilde ihmal ettiği ortaya çıkacaktır. Ama ben meselenin orasında değilim. Yani bizim ülkemizde nedense bu kabahat işte sırma kaftanmış, kimse giymemiş. Aynen öyle. Bizim ülkemizde bu gibi bir facia ortaya çıktığında hiçbir zaman kamu görevlilerinin kusurlarını, zaaflarını kabul ederek bunun gereğini yerine getirdiğini hatırlamıyoruz.